Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle birlikte Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son biz, ayıptır söylemesi, artık Kolençyalıları arıyorduk. Ayıpsa niye söyledin diyebilirsiniz ama Kolençyalıları arıyorduk kısacası, uzun lafın kısası. Niye? Çünkü bunlar suçlu. Bunlar sorunlu. İnanın bunlar nerede başka? Kolençyalılara uygulanan standart arama prosedürü What? Bunları dedim diye mi? Kolençyalılar bizi şikayet etmişler. Diplomatik bir görüşme varmış bugün. Bir dakika. Diplomatların geçişi için yalnızca pasaport ve diplomat yetkisi bulunması yeterli. Bu diplomat her iddiaya girerim. Kardeşim selamünaleyküm, hoş geldin. Diplomatik bir mesele için geldin. Ulan sanki mevzuya geliyorsun. Ne lan böyle artist artist? Hayırdır oğlum sana? Yani seni burada harcarlar Ian. Ian. Adını not aldım. Kendine dikkat et. 62 32'nin ta kendisiyim. Ankara Arabulu bu yani. Söyleyemedim neyse. Bu arada daha fazla Papers, Please istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayınız. İzak'cığım yalnızca 2 hafta sürecek aktarma, tamam. Okey ama bir şey söyleyeceğim. Colistra City şeyde değil, Obristan'da değil. Yani ezbere biliyorum orayı. Aynen öyle. Bu Kolenşia'da bulunuyor diye biliyorum Colistra City. Hemen bakalım, doğrulayalım. Hayır, Colistra City burada değilmiş. Hiçbir fikrin yok. Açıklarsın açıklarsın, merak etme. Merak etme Serdar, merak etme ya. Serdar yapma Serdar. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz bu arada? Hani uzun süredir sizle adam akıllı sohbet edemiyorum. Çünkü size ulaşamıyorum. Yani ulaşamıyorum abi, ben anlamadım gitti. Abicim sen var ya, yemin ediyorum var ya, 15-20 gün geriden geliyorsun. Hiç sohbet etmeyelim. Gerçekten hiç sohbet etmeyelim. Bak gözüm çok ağrıyor. Günde 3-4 tane video çekiyorum. Emek veriyorum. Boş yapıyorsun, beni sinir ediyorsun. Anlatabiliyor muyum? Ne bu? Pasaport nerede birader? Birader sanki babanın ahırına giriyorsun. Ne lan böyle böyle? Ha? Ha? Terbiyesiz. İşte burada. Tamam bir daha söyle. Sen neye gelmiştin? Fotoğraf uyuşmuyor bu arada. Neye gelmiştin sen? Arkadaşını ziyarete 2 hafta. Ameliyat geçirdin. Hiç sorun yok. Dediklerin doğruysa zaten uyuşur diye düşünüyorum. Uyuşmayacak bu arada. Nasıl lan? Oğlum şaka mısın lan? Aa şaka gibi. Bu adamda ne var? Çözmeye çalışıyorum. Abi bu adamda bir şey var ya. Bölge falan yanlış. Neydi bu? Republia.
Republia. Kelime harflerle falan belki uyanıklık yapmışlardır diye düşündüm. Yok bir sıkıntısı garip bir şekilde. Al geç. Görmeyeyim bir daha seni buralarda. Hadi abicim hadi hadi uzatma. İlginç ama ya. Merhaba. Evraklar lütfen. Düzen bekliyor. Aa. Korman Drex. Korman. Cageman. <laughs> Neyse öyle yani dediğim gibi. Ya ben bu oyunu çok seviyorum ya. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bu oyunu oynarken hiç bu kadar rahat şey yapmıyorum. Hani kendimi hissetmiyorum. Bu arada şeyde uyuşmuyor. Hani verdiği tarihte uyuşmuyor. İsmi o yüzden direkt yaptım. Tahminimce parmak izleri uyuşmayacak ve içeri alacağız ablamızı. Öyle umuyorum. Uyuyor lan. Nasıl? Abicim siz niye o zaman bana birden fazla böyle sıkıntı verdiniz? Bak şimdi. 3 ay diyeceğim. O diyecek ki tam bir sene. Aa diyeceksin, aa yanlışlıkla karıştırdım. Gören de sanki 90 günle bir sene birbirine yakın zamanlar sanacak. Vallahi ablada bir sıkıntı yok. Ben göremedim. Yapacak bir şey yok. Bir daha bir bakalım. Sadece ziyaret. Tam bir sene kalacaksın. Doğrudur. Doğrudur. Yani bunlar olabilir. İsimleri kontrol etmiş miydik biz? Bak bir sıkıntı çıkacak bence ama. Evet ama ya belliydi. İkinci isimdeki kayıtlar uyuşmuyor. Geçersiz giriş izni. Aa, bunu hiç düşünmemiştim ben. Orada iki isim vardı. Bunu hak ettik. Hak ettik çünkü boş yapıyordum o sırada. Hak ettik bunu. Aynı zamanda neye gelmiştiniz siz? Geçiş yapacaksınız. Yalnızca gerekli olduğunu bilmiyordum. Yani kusura bakma ablacığım. Hani bu benim yapabileceğim bir şey değil. Ben de burada sonuçta görevliyim. Değil mi kedi? Kedi de burada da ayıp söylemesi. Kedim. Canım kedim. Başka bir yere geçiş yapacaksın. Aktarma tamam. Ne kadar? 14 gün. Bunlar uyuşuyor. Tamam normal. Efendim kedi. Kedi de videoya çıkmak istiyor. Efendim canım. Efendim. Buyurun buyurun lütfen. Gelin oturun yanımda. Aktarma yapacaktı. Boston. Republic. Neredesin? Boston da uyuşuyor. Yani bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Ne yalan söyleyeyim, Mırmır şu an dikkatimi dağıttı. Galiba dışarı çıkmak istiyor. Bir dakika. Kusura bakmayın. Ceza yemediğimizi varsayıyorum. Aynen yememişiz. Ya Mırmır garibim. Seviyorum. Seviyorum ya bu kediyi. <laughs> Merhaba. Ha, Corman Drex geldi.
Evet, şimdi sende nasıl bir sıkıntı var? Senin ismini verdiklerine göre bana kesin bir sıkıntı var sende. Ama ne var bilmiyorum. 1.65'mişsin birader. Maşallah şarkıcılara benziyor. Sen kadınsın. Korman adıyla. Evet, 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 kadınsın. Sen bir kadınsın. Nasıl oluyor ya bu? Ha, notu ona verecektik, doğru. Artık savaş bu hükümeti aç gözlü ve paranoyak yaptı. Bunu kendinde görebilirsin. Arstotzka'yı bu durumdan kurtarmak için bize yardım et. Ezik yıldızların düzeni. Evet arkadaşlar, hepimiz eziyiz sonuçta yani bu hayatta. Hangimiz değiliz ki? Sorarım size. Anneniz, babanız, hepiniz eziye üye. Yani hakaret anlamında değil. Ezik grubuna üye. Ya ama ben dediğim gibi ben bu şeyde, seride Ezi'ye hiçbir şekilde yardım etmemeyi düşünüyorum. Nikolay. Akrabalarını görmeye geldin. 90 gün kalacaksın. Güzel kardeşim. Ne güzel adamsın. Yüzün gözün düzgün. Allah diyorum. İyi adamsın sen Nikolay. Al bakalım. Hadi. Sevdim seni bu arada. Sevdim seni bir kere. Başkasını sevemem. Deli diyorlar bana. Desinler yaşamam. Ne? Buraya gelmem istendi. Birader senin mevzu hayırdır ya. Oğlum senin ne alaka? Yani bu kadar adam var. Bizim mevzu Kolenşe'yle ama şeyden Obristan'dan adam geliyor. Mantıksızlık var orada. Kabin güncellendi. Tab tuşuna basarak damga açılır. Kabini güncelleyelim o zaman. Güzel. Çünkü o bana çok gerekiyor. Üst düzey Kolenşe diplomatı Arstotzka da casusu çıktı. Bak sen. Şu anda kayıp, öldüğü düşünülüyor. Aa, acaba içeri aldığımız herif yüzünden böyle oldu lan? Olabilir mi sizce? 1 Aralık 1982 Bilgi Bakanlığı'ndaki bir ajan deşifre oldu. Kabul Bakanlığı olayla ilgili yardımcı olacağına söz verdi. Bugünün sonlarına doğru muhtemelen bir ziyarete hazır ol. Evet. Kim gelecek acaba? Yani bunun kim olduğunu az çok biliyorum da benim asıl merak ettiğim başka. Merhaba. Ajan sen misin? Ne? Hayır. Hayır.
Ben burada korumayım. Adım Kalens. İşimde çok iyi olduğum için beni buraya gönderdiler. Bunu teşekkür olarak alıyorum. Ama neredeyse hiç para vermiyorlar. Hepimize yeterince para veriyorlar. Evet ama bak. Sen insanları gözaltına aldıkça ikramiye kazanıyorum. Ne kadar gözaltı o kadar para. Ama bu kadar. Bu hiç adil değil, öyle değil mi? Sen de kazanmalısın. Bu sorunu çözeceğim. Gözaltına aldığın her iki kişi için kendi ikramiyemden 5 kredi vereceğim. Bence güzel bir anlaşma olur. Ben ikramiyemi aldıktan sonra sana ödemeyi yapacağım. Elimizden geleni yapalım. Sabahın bu saatinde nereye gidiyorum acaba? <laughs> Sınıra değil. Gözaltına. Ay çok heyecanlı. <laughs> Geliş amacınız ziyaret. 12 hafta kalacaksın. Tamam kardeşim, 12 hafta 3 ay eder de senin bunlar direkt uyuşmuyor. Sen direkt buradan yani yattın ya Laura. Valla ben de bilmiyorum. Neyse iyi iyi. Yalnız bu oyunu herhalde bir 8-9 defa bitirdim. İlk defa fark ettim. Her iki gözaltına 5 kredi veriyormuş. Ben her gözaltına 5 kredi veriyor sanıyordum. Bunu da öğrenmiş oldum. İyi oldu yani. Kardeşim, senin yalnız bir şey soracağım. Giriş izni nerede? Pardon, buyurun. 30 gün sürecek. Ziyaret. Tamam, bunlar doğru. Katvamba. Bölgede belki sıkıntı olabilir. Onu kontrol edeceğim her türlü. Yo, bölgede doğru. Geç kardeşim. Sen niye böyle geç verdin onu da anlamadım ama. Yani gerçekten yaptığın salaklık. Salaksınız lan siz. Memleketini bitirdiniz lan. Allah belanızı versin. Bu ne kardeşim? Bunları saklamalısın. Bunları güvende tut. Bir sahtekar tarafından takip ediliyorum. Bilgi Bakanlığı'ndan geliyormuş gibi davranıyor ama yalan söylüyor. Eğer belge falan istersen bunu verirsin. Karıştırma sakın. Bu ne? Küçük Kolençia su kuşlarının çiftleşme davranışları. Arkadaşlar bu sahte, bu gerçek. Bu vereceğimiz, bu da gerçek olan. Gerçek olanı mı versem acaba? Hugo. Hugo'cum. Passport. Passport. Where's your fucking passport, man? What the fuck are you talking about, Hugo? Hey, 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 hey. Hey, hey. Keep going, keep going, okay? Huh? Get the fuck out of here, huh? You motherfucker. <laughs> Neyse. Bugün yeni uyandım. Kusura bakmayın. Normalde olduğum videolardaki gibi çok canlı değilim galiba. Ena. Ena Doğu Grestin'den yarışmaya katılıyor. Ena'nın isimleri ilk dakikada uyuşmadı. Ena %91 devlet ajanı. <laughs> 53 kilosun. 1.72 var mısın ablacığım? Evet doğru. İki tane ismi var bu ablanın. O zaman bu kesin manyak, kesin psikopat ya bu. Kesin katil ya. Bu kesin saçını 3'e de vuruyordu. <laughs> Bu ajan o zaman. Bu ajan çıkacak, görürsünüz arkadaşlar. Aa çıkmadı. Garip. Enteresan o. 10 verdi. Acaba doğruyu mu versem? Hiç yapmadım lan. Vereceğim. Doğruyu vereceğim. Vallahi doğruyu verdim ilk defa. İlk defa gerçek belgeyi verdim arkadaşlar. Ne olacak acaba? <laughs> Bombala patlıyor burada. <laughs> Sen bir diplomasın. Tamam birader. De Great Rapid şeyde bulunmuyor. Yani bunu yemezler. Obristan'da bulunmuyor. Ya. Ben ne kadar büyük bir adam, ne kadar kral adam olmuşum ya ben. Dediklerinizden hiçbir şey anlamadım. Ben de anlamadım. Dur dur. Anlayacağız şimdi. Kim olduğunu sanıyorsun sen? Ben benim kardeşim. Sen kimsin? Merhaba. Geliş amacınız nedir? Aktarma yolcusuyum. Okey. Okey. Keep going. Sergi. Aktarma yolcususun. Kaç günde? 14 gün dedin mi? 14 gün dedin. Şöyle bölge isimleri olanlara çok güvenemiyorum. Kusura bakmayın. Al canım. Cinsiyetine bakmadım ama sanmıyorum senin öyle bir uyanıklık yapacağını. Güvendiğim adamlar hep adam akıllı çıkıyor. Çalışma izni, sporcu, işin burada. Kaç ay kardeşim ama alamayız seni, kusura bakma. Sevdim seni bir kere, başkasını sevemem. They are say to me crazy, I don't fucking care about that, I don't fucking care about that, I don't fucking care about that. Into this life, the hardest thing of loving someone. <laughs> Ne diyordun? Ne kadar süreyle? Akrabanı ziyaret edeceksin. Bir ay kalacaksın. Tamam birader. Sen erkek misin? <laughs> İyi ki şarkı söylemişim ha. Sen erkek misin? Ne biçim soru bu böyle ya? Ne diyorsun ya? Gerizekalı. <laughs> Ben niye böyle video çekiyorum ya? Bugün çok şeyim, trollümden kalktım. Evet gerçekten erkekmiş ablamız. Al abla vesikalık <laughs> fotoğraf kullanırsın artık. Ya abi bu ne ya? Angeria. Antegria. Yani kardeşim. İsmi de bu arada erkekmiş harbiden ha. Gerçekten ismi de şey yani. Martin diye bir isim. Tabii yani ne yalan söyleyeyim. Bu şimdi dede mi oluyor? Garip. Enteresano. Selamünaleyküm. Bu kadın var ya, örgüt üyesi değilse bir bok bilmiyorum. Bak çok açık söylüyorum. Kilo uyuşmuyor. Kardeşim tamamen rastgele. Gelen 100. kişisiniz. Bu yüzden sizin üstünüzü arayacağız ve fotoğraflarınızı saklayacağız. <laughs> Evet, hazırlanın, bomba çıkacak kadının üzerinden. Abi dedim ama değil mi? Bak gerçekten bunu abartarak söylemiyorum. Gerçekten söyledim değil mi? Dedim ya bu kadın örgüt üyesi değilse bir bok <laughs> bilmiyorum diye. Tipten belli yani. Yani göz altları falan böyle simsiyah, kötü adamlar gibi. Ya ben ne kadar büyük adamım ya. Merhaba. Sarah. Sarah, peki sana bir şey soracağım. Sen bu tipe uyuşuyor musun güzel kardeşim? Ha Sarah? Ha? Uyuşuyor musun kardeşim? Arayalım. Parmak izi verelim hemen. Bunlar uyuşuyor. Bunlar da uyuşuyor. Vallahi Sera, eve gitmem gerekiyor. Çok yorgunum. O yüzden sana direkt geçiriyorum. Hadi. Hadi ablacığım. Bu bölüm bu kadar. Gerçekten. Bundan sonraki bölümde görüşmek üzere. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Yani bunun daha fazlasını istiyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.